Bu gördüğünüz sadece bir uçak değil, çok daha fazlası. Bir ulusun teknolojik bağımsızlık hayali, binlerce mühendisin, teknisyenin adanmışlığı ve gökyüzünde yankılanan o büyük hırsın hikayesi bu. Gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim. on üç. Sadece bir sayı değil mi? Ama değil. Bu, Kaan'ın gökyüzüyle ilk buluşmasının, ilk randevusunun süresi. Tam on üç tarihi dakika. Düşünsenize, yılların emeğini taçlandıran ve Türkiye'yi havacılıkta yepyeni bir çağa taşıyan o an sadece on üç dakikaya sığdı. TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil diyor ki, Türkiye'nin gök vatanı korumak için Kaan'a ihtiyacı vardı. Bu sözler aslında her şeyi özetliyor değil mi? Yani bu proje sadece bir mühendislik harikası falan değil, çok daha ötesinde, tam anlamıyla milli bir beka meselesi. Peki Kaan'ı bu kadar özel yapan ne? Sürekli duyuyoruz beşinci nesil savaş uçağı diye. E peki ne demek bu beşinci nesil? Gelin şimdi bu gök savaşçısının teknolojik kimliğine şöyle bir yakından bakalım. Şimdi beşinci nesil olmak demek öyle sadece hızlı ve çevik olmakla bitmiyor. Asıl olay akıllı olmak, neredeyse görünmez olmak. Hatta savaş alanının beyni olmak gibi bir şey. Düşünün, bu uçaklar radarlara yakalanmadan süzülerek görev yapabiliyor. Art yakıcı dediğimiz o ekstra gücü kullanmadan ses hızının üzerine çıkabiliyor. Ve en önemlisi, sahadaki bütün verileri birleştirip pilota sanki bir video oyunu ekranı gibi inanılmaz bir savaş alanı görüşü sunuyor. İşte KAAN da tam olarak bu. Bu tanımın her bir maddesini karşılıyor. Düşman radarlarına görünmez kılan o meşhur stealth özelliği var. Radar izini bozmasın diye silahlarını, füzelerini gövdesinin içinde gizli bölmelerde taşıyor. Bütün bu sistemi yöneten o gelişmiş sensör füzyonu da pilota inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Yani pilot herkesten daha fazlasını görüyor ve çok daha hızlı, çok daha doğru kararlar alabiliyor. Bu müthiş yetenekler bir de heybetli bir gövdede hayat buluyor. Şöyle bir rakamlara bakalım. Yaklaşık yirmi metre uzunluğunda, hızı ise ses hızının neredeyse iki katı. Ve belki de en etkileyicisi on yedi kilometre, evet on yedi kilometre irtifaya tırmanabiliyor. Bu ona gökyüzünde müthiş bir dokunulmazlık ve stratejik bir avantaj sağlıyor. Gerçek bir güç unsuru.
Peki, böyle inanılmaz bir makina nasıl oluyor da hayata geçiyor? Yani bu iş sadece metal, vida ve kabloları birleştirmekten ibaret değil, değil mi? Kesinlikle değil. Bu her şeyden önce inancın, azmin ve binlerce insanın tek bir hedefe kilitlenmesinin hikayesi.
Projenin yolculuğuna baktığımızda özellikle bir tarih dikkat çekiyor. iki bin on sekiz. Fikir iki bin onda doğuyor, resmi sözleşme iki bin on altıda yapılıyor ama iki bin on sekizden sonra her şey inanılmaz bir ivme kazanıyor. Ve sonuç, bir fikrin doğuşundan sadece on dört yıl sonra bu kadar karmaşık bir sistem gökyüzüyle buluşuyor. Bu, projenin arkasındaki o muazzam kararlılığın en net kanıtı bence.
İşte projenin ruhunu özetleyen o cümle de Milli Muharip Uçak Ürün Direktörü Benan Aylangan'dan geliyor. Diyor ki, KAAN, ortak bir hedefe yürüyen ve inanmış insanların eseridir. Gerçekten de öyle. Bu başarı tek bir kişinin ya da tek bir kurumun değil, ortak bir hayale inanmış binlerce insanın eseri.
Peki binlerce insan diyoruz da sayı ne kadar? Sadece üretim ve montaj hattında çalışanların sayısı bile inanılmaz, beş binden fazla. Bu devasa bir ordu gibi. Müthiş bir koordinasyon ve adanmışlık gerektiren bir operasyon.
Ve geldik en kritik anın kahramanına, test pilotuna. Ahmet Yümlü Barbaros Demirbaş'ın sözleri aslında bütün hazırlık sürecinin ne kadar kusursuz olduğunu gösteriyor. Uçuş, simülatör provalarındakiler ile tamamen aynıydı. Düşünebiliyor musunuz? Yani her detay o kadar titizlikle planlanmış, sanal ortamda o kadar çok prova edilmiş ki gerçek uçuşta hiçbir sürpriz yaşanmamış. Bu tam anlamıyla mühendisliğin ve planlamanın zaferi.
Şimdi KAAN projesinin bir başka boyutuna geçelim çünkü bu proje sadece bir uçak üretmekle kalmadı, çok daha büyük bir şeyi başardı, bütün bir ulusal havacılık sanayi ekosistemini de adeta kanatlandırdı.
Evet, bakın burası çok önemli. Mesele sadece tek bir hava aracı inşa etmek değildi. Asıl amaç ulusal bir havacılık ve uzay sanayi inşa etmekti. Yani hedef balık vermek değil, balık tutmayı öğretmekti. Bu tür ürünleri sürekli üretebilecek, geliştirebilecek bir endüstriyel temel oluşturmaktı. Peki bu ekosistemin omurgasını kimler oluşturuyor? Tabii ki devler var. TUSAŞ ana yüklenici olarak orkestra şefi. Aselsan uçağın elektronik beynini ve gözlerini, yani aviyonik ve radarlarını yapıyor. TÜBİTAK Bilgem o kritik görev bilgisayarını geliştiriyor, Havelsan ise yazılım tarafında. Ve bu devlerin etrafında yüzden fazla yerli firma bu dev yapbozun parçalarını bir araya getiriyor.
Bu işbirliğinin sonuçları da rakamlarla ortada. Bakın, uçağı oluşturan otuz kritik alt sistemden tam yirmi dördü Türkiye'de geliştirilmiş. Genel yerlilik oranı ise yüzde doksan. Bu inanılmaz bir oran ve projenin en büyük başarılarından biri kesinlikle.
Ve projenin bıraktığı miras belki de uçağın kendisinden bile daha kalıcı olacak. Nedir bu miras? Proje sayesinde kurulan o son teknoloji tesisler, yıldırım test tesisleri, dev rüzgar tünelleri, radar test sahaları. Bunlar sadece KAAN için değil, Türkiye'nin gelecekteki bütün havacılık projeleri için de kullanılacak. Yani bir defalık bir yatırım değil, geleceğe atılmış bir imza bu.
Evet, bütün bu mühendislik harikaları, bu endüstriyel başarılar hepsi bizi en temel soruya getiriyor. Neden? Yani Türkiye'nin böyle bir uçağa neden ihtiyacı vardı? Bu proje masadaki kartları nasıl yeniden dağıtıyor? Jeopolitik anlamı ne?
Soru basit. Neden kendi beşinci nesil savaş uçağınızı yaparsınız ki? Ama bu basit sorunun cevabı modern dünyadaki bütün güç dengelerinin, bütün savunma stratejilerinin tam kalbinde yatıyor. Ve cevap aslında tek bir kavramda saklı.
İşte o kavram stratejik özerklik. Ne demek bu? En basit haliyle şu: kendi güvenliğinizle ilgili kararları bir başkasının amasına fakatına bakmadan, herhangi bir siyasi ya da endüstriyel baskı hissetmeden tamamen kendi başınıza alabilme ve uygulayabilme gücü. Bakın aradaki fark dağlar kadar. Bir tarafta müttefiklerinize bağımlısınız. Bugün dost olan, yarın siyasi bir krizle size ambargo uygulayabilir, ihracat kısıtlaması getirebilir, tedarik zinciriniz bir anda kesilebilir. Diğer tarafta ise kendi uçağınızı ürettiğinizde kazandığınız o muazzam operasyonel bağımsızlık ve teknolojik egemenlik var. Kısacası bu, bir ülkenin kendi kaderini kendi ellerine almasının gökyüzündeki en net hali.
Ve bu başarıyla birlikte Türkiye teknolojik olarak çok ama çok özel bir lige, adeta bir elitler kulübüne giriyor. Düşünün, dünya üzerinde bu seviyede bir savaş uçağını sıfırdan tasarlayıp, üretip sonra da uçurabilen sadece üç ülke daha var. Amerika, Çin ve Rusya. İşte KAAN, Türkiye'yi bu listenin dördüncü üyesi yapıyor. Bu, küresel güç dengeleri açısından oyunun kurallarını değiştiren bir gelişme. Projenin etkisi de şimdiden ülke sınırlarını aşmaya başladı bile. Mesela kardeş ülke Azerbaycan geliştirme programına resmi olarak katıldı. Bu da bize neyi gösteriyor? KAAN'ın gelecekte uluslararası bir programa dönüşme potansiyeli taşıdığının ilk ve en güçlü işareti bu.
Peki bundan sonra ne olacak? Sırada ne var? Hedef büyük ve bir o kadar da net, iki bin yirmi sekiz yılına kadar tam yirmi adet KAAN'ı Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim etmek. Bu artık prototiplerle uğraşmayı bırakıp seri üretime geçmek demek. Yani asıl macera şimdi başlıyor.
Sonuç olarak bir ulusun tutkusu kanatlandığında ne olur? İşte KAAN projesi tam da bu sorunun canlı kanlı cevabı. Sadece gökyüzüne bir metal kuş göndermiş olmazsınız. Bununla birlikte bir sanayi yaratırsınız, kendi teknolojinizle dev bir sıçrama yaparsınız ve en önemlisi stratejik kaderinizi tamamen kendi ellerinize alırsınız.